Osmanlı iktisat tarihini merak edenler için iyi bir seçenek var kitabevi raflarında. Titiz bir çalışmanın ürünü olan kitabın adı Osmanlı İmparatorluğunda Devlet ve Ekonomi. Yazan ve bu çalışmaya tam yirmi beş yılını veren de Mehmet Genç. Şimdi bu çalışma Osmanlı İmparatorluğunda Devlet ve Ekonomi çok uzun yıllara yayılan ve meşakkatli bir çalışma olmuş anladığım kadarıyla.
Evet, tam çeyrek yüzyıl.
<laughs> Evet, biraz kısaca bundan söz edelim çünkü bayağı uzun bir dönem bu.
yirmi beş sene. Evet.
Nasıl oldu, nasıl gelişti?
Evet, e, yirmi beş seneyi bir şeyde dakika içinde özetlemek çok zor. E,
Niye bu kadar uzun sürdüğünden söz edelim isterseniz.
niye bu kadar uzun sürdü? E, ele aldığım problem ve inceleme e, alanı e, bunu gerektiriyordu. Gerektirdi yani neticede gerektireceğini ben de baştan düşünmüyordum. E, Osmanlı ekonomisinin performansı modern zamanlarda son iki yüz yıl içinde özellikle batıdaki değişimler karşısında gösterdiği e, tepkiler ve değişimler.
Hı.
Bunları incelemekti e, şeyim, konu. Evet, bu çok uzun bir zaman aldı. Hakkıyla bir araştırma yapmak için. E, bir problem çözüp e, çözdükten sonra başka problemlerle karşılaştım. Problemleri çöze çöze giderek kümülatif şekilde artan problemlerle <laughs> aşağı yukarı yirmi beş sene.
Evet, kitabı okuyan kişiler sizin temel olarak hangi sorularla yola çıktığınızı anlayacaklar ama isterseniz biz bir ön bilgi olarak bunu söyleyelim.
Bir ön bilgi olarak. E, temel soru baştan da ifade ettim. Osmanlı Devleti büyük, tarihin bildiği büyük devletlerden biri.
Evet.
E, ve insanlığın tarihinin en büyük değişmelere uğradığı bir döneme rastlayan bir devlet.
Hı hı.
E, ve bu büyük değişmelerin oluştuğu Batı dünyasıyla da çok yoğun ilişkisi var. Fakat Batı'da gördüğümüz türden bir iktisadi değişmeye sahne olmamış. Neden olmadı? Ne olup bitiyordu? Esas problemim bu idi.
Evet.
Ee, Batı'da olup bitenleri bilmiyorlar mıydı? Ee, ne kadarını biliyorlardı? Yapmak istemediler mi? İstediler de başaramadılar mı? Bu şekilde özetleyebilirim. Bu soruları.
Peki neden olmamış diye.
Neden olmamış? <laughs> Tabii işte bunun,
<laughs> Şu kadar yirmi beş yılın <laughs> şeyine kısa bir...
evet, bu bir bölümüdür çalışmalarımın.
Evet, evet. Hı.
Çok daha iceberg gibi bu.
Evet.
E, tepeye ait bir parça bu. E, neden olmadığının cevabı tabii çok zor. E, burada biraz cevabı var.
Hı hı.
Ee, şey diyebiliriz, de Osmanlı dünyasının e, değerler yapısı e, batıdaki bu büyük değişmeyi sağlayan oluşumlardan farklı bir yolda yürüyordu. Farklı değerleri vardı. O değerlere uyum e, içinde e, gelişmeye çalıştılar. Bu da çok zordu, kolay bir şey değildi.
Osmanlı İmparatorluğu'nu tanımaya çalışmakta neden bu kadar geciktik? Mehmet Genç bu konuda ne düşünüyor? Kitapça devam ediyor. Kitapça devam ediyor. Ee, Osmanlı bir dönem için e, bizim için neredeyse tamamen yok sayıldı.
Tamamen, evet.
<laughs> Şimdi yeni yeni tüm değerleriyle yeniden araştırılmaya başladı. Hoş, sizin çalışmanız yirmi beş yıllık bir çalışma ama bunun yayınlanmasının e, en azından bu yeniden ilgiyle bir ilgisi var mı? Yani çünkü bizim o yok saydığımız dönem geçti artık.
Ee, evet, evet, evet.
Değil mi? Artık yavaş yavaş bir ilgi var. Osmanlı'da ne olduğunu soruyoruz.
E, belki şu vardı tabii, yeni bir rejim, yeni bir dönem, e, Osmanlı'nın e, negasyonu ile ancak kendini kabul ettirebilirdi.
Hı hı. Gerçekleşebilir.
Ama şimdi onu geçtik. Mesela Hegeliyen o basit şemayı hatırlarsak tez, antitez ve sentez gibi.
Evet.
Şimdi senteze gelebildik ve Osmanlı artık çok geride kaldı birçok bakımlardan.
Hı hı. Hı hı.
Bugün için artık hayatımızı riske sokacak bir tarafı kalmadı. O zaman biraz daha sakin şekilde inceleyebiliriz. Bir bakıma iyice yabancı oldu.
Evet.
Ama bunu yanlış e, anlatmış olmayayım. E, Bu hızlı değişme döneminde her kültür e, kırk elli sene öncesine ait kendi geçmişini de yabancı buluyor.
Sıra geldi sorumuza. Pierre Loti'nin bir romanına konu olan, şimdi de mektuplarından öğrendiğimiz hayat hikayesiyle karşımıza çıkan bir Osmanlı kadınını soruyoruz. Birazdan ona ait satırlardan bazılarını paylaşacağız sizinle. Bu hanımın ve mektuplarını içeren kitabın adını biliyorsanız lütfen kitapça et c n n türk nokta com nokta t r adresine yazın ve Akbank Kültür Yayınları'ndan bir armağan kazanın. Ayrıca bize kitap dünyası ile ilgili her konuda yazabilirsiniz. Biliyorsunuz, kitapça konuşmaya devam ediyoruz.
Ah, şimdi her şeyi yeniden görüyorum. O bahçe duvarları, o birbirine düğümlenmiş ağaçlar, her şeye sıkıntılı bir hava veren o kıskanç kafesli pencereler. Ve ben onlara peçem olmadan özgür gözlerle bakıyorum. Sana bu satırları yazarken bile önümden genç kızlar ve erkekler geçiyorlar. Dönüp bir kez daha geçiyorlar. Ve ben onların mutlu olup olmadıklarını her zamankinden daha çok merak ediyorum. Ama onlar yaşamı ve yaşamın hüzünlerini ne bilir? Hüzün Türkler içindir. Sanki hüzünlenme hakkını satın almış gibidirler.